Here to stay, even when I'm gone. When I close my eyes, through the passage of time, dreams never die.
Selamlar, sevgiler, sevgili dostlar. Ben sendikalı farmcınız Rylai. Ne yapıyorsunuz? Reis, birkaç gündür farm dropları kötü. Ben de dedim bir aksiyona gireyim. Yani en azından şu 2-3 günlük şeyi kurtarabilir miyiz? Batar mıyız? Çıkar mıyız hesabına girdim. Şu çıkarttığımız X chartları falan vardı. Onları dedim bir şeye çevirelim. HEPA'ya çevirelim. XPHEPA'ya çevirelim. Eğer geçirirse yani şurası moruk. Sadece materyaller 150 M tuttu. 155 M tuttu hatta 150'de. Yani şartlar işte 7M'e gidiyor, 6.5M'e gidiyor, 6'ya gidiyor. Hadi 6, 12, 18, 24, 25M buna de 175M. 30M de Raptor'a da 205-210 M'lik bir burada bizim masrafımız var. 3 tanesi geldiği zaman şartlar ne kadar ediyor bilmiyorum da herhalde gene 1 GB eder yani. 3 tane çıkartırsak eğer biz buradan karı çıkartırız. Yani 80-90 M tekrardan karımız olmuş olabilir diye düşünüyorum. O olacak diye hissediyorum. Ha, şu sürpriz yapar belki 5'ini de verirse zaten üf. Yani 5 GB para kıtlarız çok rahat. O da bizim işimize gelir kral. Şimdi 19. 11 günlük farmımızın sonucunda kanka 4 GB'ye yakın para kastık. Ha, yediğimiz işte quest basarken yediğimiz paralar da vardı falan filan. İşte upgrade yaptık, quest yedik falan filan. Oradan bir 2-3 GB falan biz sadece şeye para gitti yani. Quest basmak için zaten 2 GB para çok rahat yedim ben. 10 günde, 11 günde. Gene hedeflediğimiz bir 4 GB'yi, 5 GB'yi çıkarttık yani. Ama öyle ama böyle. Şimdi de ilk başta şu gemlerle başlayalım dedim. Belki gemlerden güzel bir tane bir drop alırız. Şuradan DC flash'ımızı da alalım. Tamam mı?
Gemlerin fiyatları ne kadar oldu? 4M oldu. 14 tane gem. Yani bir unique'den bir Eagle bizi kurtarıyor kral. Alırım diye tahmin ediyorum. Bakalım belki daha iyi bir şey de alabiliriz. Alamaya da biliriz. Biliyorsunuz bu olaylar tamamen şans yani. Ama bizim bu tarz şeylerde şansımız her zaman yerinde. Bakacağız, bir başlayalım şu işe. Belki tek DB alırız. Bayağıdır. Adam DB aldı bak, tek attı. Belki de fazla kırdırmıştır, bilmiyorum da. Şu biz gemlerden bir başlayalım. Olursa olur. Oo, iki buz geldi güzel. Şuradan bana bir buz daha verirsen ben zaten buradan 5'e yeriz. Yeriz. Tamam, bu önemli değil. Şincik. Yani 14 taneden bir unique verirsin. DS kaç para bilmiyorum. Tekte DS vermesi. İyi mi olacak acaba bugün? Hı? İnşallah iyi olur. Yüzümüz gülerse sevinirim. Shell'den gene gidiyoruz ya, bakalım dur hayırlısı. Kral. <laughs> Oğlum Raptor ver bari de. Bak bankada 10 tane buz var. Onları da basarız diyecektim. Kral bize dandik unique'leri veriyor. Iron Impact. Geç. Hadi babacığım. Hadi bu. Abi yapma işte şunu ya. 14'te 3 unique ama çöp unique. Olur mu? Hadi oğlum. Şart. Hadi canım. Eagle benim her zaman şeyim. Şart. Hava. Hadi. Ay o asisine sıçayım. Ulan hep dandikleri attı ya. 10'da 4 aldık moruk. Hayattaki şansım. Şunları şöyle alalım. DS kaç para eder bilmiyorum. Buradan bize bir cacık çıkmadı. Hadi 10 MDS ise 15 M para kıtladık. O da zaten 4 tane gem parası. Bura bizi kurtarmadı. Bunlar zaten kastığımız kutumuz vardı bir de. Kastığımız yani kendi zaten hepsi kastığımız kendi farmımızla işte ne bileyim JR'lerimizle yaptığımız itemler olduğu için çok fazla bizi germiyor, kasmıyor, bir şey yapmıyor yani. Oradan da bir Iron Ball geldi. Abi DS'yi kaça alırız? Moruk şu an satmıyorum ya. Bakacağız.
Şimdi gidelim. Kral. Şuradan ben bir kıtlarsam X-Raptor'la iki tane şeyi şardı 3.5 GB falan para yapar diye tahmin ediyorum. Bakacağız. <clears throat> Yavaş kıracağız. Acelemiz yok moruk. Dayı. SA. Şuezin dayı. Ya hay görevine de şunu görevden iptal ediyorum, gene geliyor ya. Evet. Kankalarım. Şimdi neydi? 7 7 8 5 6 idi sanırım sıralamamız. Hemen bakalım. Aynen 5 8 7 6. Evet dayı oldu. Şimdi şu 7'miz, şu sıradan gidelim ya. 7'miz, 8'imiz, 5'imiz, 6'mız. Doğru moruk, doğru. Dayı ne yapıyorsun? Ver lan. Kral bir de bir. O artı 4 çıktı. Bu belki bir GB'den de fazla edebilir. Güzel. Ne kadar eder bilmiyorum ama bakacağız moruk. Bir tane daha alırsak şey zaten. Buradan yövmiyeyi doğrultuyoruz moruk. Güzel. Şunu tek de aldığımız çok iyi oldu. En azından umut vaat etti, anladın mı? <laughs> Şu 7'miz, şu 8'imiz, şu 5'imiz, şu 6'mız. Ver de elini kaldırdım basaydık keşke. Neyse. Tersini yapalım. 6'mız, 5'imiz, 8, 7. Bu da artı 4 verdi moruk. Bundan sonrası artık bizim karımız kanka. Tamam mı? Bunlar birer GB eder herhalde. En kötü birer GB'si 2 GB para yapar. Hepalar. Yani buradan biz eğer ikisini de alırsak 2 GB, 2.5 GB kar ederiz. Birini alırsak 1 GB ederiz. Alamazsak da yapacak bir şey yok.
Farm'a devam. Bizim olayımız biliyorsunuz ki farm. Şu 5'ti. Şu 6'ydı. Kral. Ve bakalım. Ah, yandı. Şöyle bir kombin yapalım. Hoppa. <laughs> Tamam. Hacı dayı. Kıtladık. En kötü 130 M var bunun. Buradan biz 1.5 GB değil. Yani artı 4'leri ne kadar gerçi bilmiyorum. Pazar seycem de kalmadı. Pazar seycem olmuş olsa yani. Aleykümselam. Aleykümselam. Hepa göremiyorum ya da burada hepaları başka bir yere mi koyuyorlar bilmiyorum. Gerçi 3'te patlattık da. Yani moruk dediğim gibi güzel ya, güzel para. Bir şeyden yüzümüz çok fazla gülmedi ama DS'ye de bakalım hatta. DS kaç para bilmiyorum da. Burada buylar gerçi bir tık ucuzdur da. 10M paraymış işte. 10M, 2 tane de bus var, 15M. 4 bus parası 10 bus zarardayız. Çok önemli değil. 10 busu zaten buradan fazlasıyla çıkarttık. Artı 4 item atması bizim için güzel. Ha şu olabilir. Birkaç gün bunları moruk ben pazara koyarım. Beni bir az çok tanıdınız biliyorsunuz. Ben sıkılan adamım. Bana gelmez upgrade yapar basar geçerim. Yanarsa yanar. Yanmazsa da bize para gelir yani. Bu videomuz böyle olacak. Katlama videosu diye zaten çektim bunu. Gene güzel para katladık yani. En kötü bir GB'miz var buradan. 3 tuşa bir GB. 5 dakika mı sürdü? Hadi 10 dakikalık video olmuş olsun. 10 dakikada bir GB baba. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Bye demeden önce de şu kanala bir abone olursanız sevinirim canlarım. Öpülüyorsunuz. Hadi bye.
So watch you go. I tried so hard and got.